Nerede kullanılır? Dinlenelim sonunda Başka? Derece bildiren? Derece bildiren Derece Çok güzel. Bize derece bildiren örnek verir misin? Mesela sıcaklık. Derece 30. 30. Güzel. Derece de bildirelim. Şuradan şöyle baliğin üçüncü o. oldu. Peki, bir gün, bir gün nerede kullanılır? Gece nerelerde örnek verelim. Ali, Ali kitap, defter, kalem, açacağım, çantasına koydu. Çok güzel. Bir örnek yapalım. Ayşegül Neden? Neden defterini şey ne anlamadım? Çok güzel. Sonuna Sorucu neslinin sonuna soru işareti konu. Ünlen. Ünlen korku, heyecan, mutluluklardan çok güzel. Bir örnek verelim. Nasılsın? Karnem çok iyi geçti. Çok güzel. Kısa çizgi.